Merhabalar sevgili Q Eğitim ailesi ve değerli misafir öğrenciler. Hepinize esenlikler diliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugün bu videomuzda EİS Yayınları Üniversite Hazırlık ikinci Edebiyat kitabımızın 13. föyündeyiz. Artık romanın son föyü, yani 4. föyü. Artık Cumhuriyet dönemini yavaş yavaş bitiriyoruz. Şimdi artık geçen föyde modernizm nedir, postmodernizm nedir bundan bahsetmiştik. İşte ilk modernist ve postmodernist sanatçılarımızı da işlemiştik. Bu föyde de kimler var? Kalan sanatçılarımız var. Föyümüze kimle başlamış? Nobel Edebiyat Ödüllü tek yazarımızla başlamış. Yani Orhan Pamuk'la başlamış. Orhan Pamuk biliyorsunuz 2006 yılında Kar isimli romanıyla, Kars ve civarını anlatan Kar isimli romanıyla Nobel Edebiyat Ödülünü alacak. Orhan Pamuk seveni de çok, sevmeyenleri de var. Ben de şahsi olarak romanları bakımından biraz şeyden şikayetçiyim arkadaşlar. Çok fazla anlatım bozukluğu yapmasından, ama kendisi postmodernizmin bir ögesi olarak bilinçli olarak anlatım bozukluğu yaptığını söylüyor Orhan Pamuk. Şimdi Orhan Pamuk önemli bir yazarımız olduğu için, soru gelme ihtimali de yüksek olduğu için föyümüzde her maddede Orhan Pamuk'un bir romanını detaylı olarak içerik bakımından bizlere sunmuş. Birinci maddede Cevdet Bey ve Oğulları, yani ilk romanından bahsetmiş. Konusunda şöyle söylemiş bize. Demiş ki 3 kuşak öncesinden beri İstanbul'da olan bir ailenin öyküsünü Türkiye'nin modernleşme süreciyle beraber anlatıyor. Hatta 2. Meşrutiyet'ten 12 Mart muhtırasına kadar olan süreci Işıkçı soy isimli ailenin hikayesi şeklinde bizlere ne yapmış? Sunmuş. İkinci romanı Sessiz Ev. Burada da 3 torun uzun yıllardır ihmal ettikleri babaannelerinin Cennethisar isimli bir kasabadaki yazlığına, yani konağına gidiyorlar. Ve o yazı orada geçiriyorlar. Peki hangi yaz bu? 1980 yazı, yani 12 Eylül darbesinden hemen önceki yaz. Babaannelerin adı Fatma. Gelen konuklar kimler? Yani torunlar kimler? Faruk, Metin ve Nilgün. Hatta bu konaktaki işte müştemilatta çalışan görevli, onun yeğeni falan da gene romanın kahramanları arasında. Üçüncü romanı benim en sevdiğim romanlarından bir tanesi. Orhan Pamuk'un Beyaz Kare isimli tarihsel romanı. Romanda Venedikli bir bilim adamının ilgi alanları ve görüşü bakımından kendisine çok benzeyen bir Türk'ün önce kölesi sonra da danışmanı oluşu. Yani esir alınarak İstanbul'a getirilmiş Venedikli birisi bu. Bir Türk'e esir olarak satılıyor. İlk yıllarda köle olarak hizmet etse de daha sonra bu sahibi olan Türk'le çok iyi anlaşacaklar ve onun danışmanlığını yapmaya başlayacak. Bu romanı İspanya'da işte bir kütüphanede bu hikayeyi bulduğunu, gerçek bir el yazmasına dayanarak yazdığını da <clears throat> söyleyelim.
Evet, devam ettim. Diğer romanı Kara Kitap isimli romanı. Bu da en önemli postmodern romanlarından bir tanesi. Ama romandaki bazı ögeler yüzünden pek bu romana ben ısınamamıştım arkadaşlar. Ama özellikle çok fazla metinler arası ilişki kuruyor burada. O yüzden içeriğini bir okuyalım bakın isterseniz. Tüm postmodern romanlarda olduğu gibi öyküden ziyade öykünün anlatım serüvenini işleyen tekniği, yani ne yapmış bakın, üst kurmaca yanında geleneksel anlatı türlerinden de yararlanarak modern bir roman yazılacağının da yolunu gösteren ve Türk romancılığında yeni ufuklar açan bir romandır demiş. Doğu Edebiyatı'na özgü motiflerin kullanıldığı romanda verilen her değer simgesel özellikler taşıyor. Yani alegorik bir eser. Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı'ndan tutun da Binbir Gece masallarına, Gülşehri'nin çevirdiği Mantık-ı Tayır'dan Mevlana'nın Mesnevisine kadar sürekli göndermeler ve metinler arası ilişkiler var burada. Şeyh Galip'den alan adını bakın orada Galip karakteri ve Mevlana'yı çağrıştıran Celal karakteri. Hatta Hüsnü Aşk'taki Diyarı Kalbin yansıması olan Şehri Kalp isimli apartman. Yani bakın sürekli böyle bir göndermeler var. Diğer romanı Yeni Hayat romanı. Bunun ilk cümlesi bizim için çok önemli. Meşhur cümlelerden biridir. Bir gün bir kitap okudum ve bütün hayatım değişti cümlesiyle başlıyor bu roman. Burada da onu bilin. Daha sonra Benim Adım Kırmızı romanı. Bu da ilginçtir. Bu bir nevi polisiye kitaba da benzer arkadaşlar. Polisiye tarzda Osmanlı Sarayı'nda geçer. Ve bir nakkaşın, yani minyatür sanatçısının ölümünü anlatır bize romanda. Benim en sevdiğim romanı diyebilirim Benim Adım Kırmızı için, Beyaz Kare ile beraber. Kar romanı Nobel Edebiyat Ödülünü aldığı romanı. Bunu bir okuyalım o yüzden. İlk ve son siyasi romanım diyor. Zaten bayağı bir polemik malzemesi de olmuştu roman yayınlandığında. Şair K romanın baş kahramanı. İşte Kars yöresindeki bazı politik kavgalar anlatılıyor burada. K'nın neyin açılımı olduğunu da veriyoruz. Kerim Alakuşoğlu burada. Evet, Masumiyet Müzesi diğer romanı. Bunun adını bilin lütfen. Kafamda Bir Tuhaflık yine adını bilmeniz gereken bir romanı Orhan Pamuk'un. Kırmızı Saçlı Kadın yine yakın dönemde yazdığı romanlardan 5-6 yıllık bir roman ve pandemi döneminde de Veba Geceleri isimli yine tarihi özellikler taşıyan hayali bir adadaki bir veba salgınını anlatan romandı Veba Geceleri de. Evet, daha sonra föyümüze Ayla Kutlu verilmiş. Ayla Kutlu'nun da önemli eserlerini söyleyeceğim arkadaşlar sadece. Romanlarından neleri bilin? Emir Bey'in Kızlarını bilin. Bir Göçmen Kuş Doğu'yu bilin. Bunlar zaten birbirinin devamı olan romanlar. Bir de 12 Mart 1971 Muhtırası civarındaki bir saf devrimciyi anlatan ve devrimciyle zengin bir kızın aşkını anlatan Hoşçakal Umut isimli romanını bilin. Yani bu üç romanını bilseniz bizim için yeterli. Latife Tekin'de bir duralım.
Latife Tekin ve Nazlı Eray için ortak bir notumuz var. Geçen föyde postmodernizmde söylemiştim aslında. Postmodernizme bağlı büyülü gerçekçilik diye bir akım var. Bu daha çok Güney Amerika edebiyatlarında ortaya çıkan bir akım. Bizde de bu büyülü gerçekçilik akımının en önemli temsilcileri arkadaşlar <clears throat> Latife Tekin ve Nazlı Eray'dır. Bakın zaten burada ikinci maddede de vermiş. Demiş ki şiirsel üslubuyla ve geleneksel anlatım formlarından yararlanarak oluşturduğu özgün anlatım tekniğine dikkati çekmiştir. Romanlarında kullandığı fantastik ve mistik ögeler onu büyülü gerçekçilik akımına yaklaştırmıştır diyor. Şimdi ne demek büyülü gerçekçilik? Postmodernizmin içerisinde masalsı ögelerden, fantastik ve mistik ögelerden de yararlanacağız. Hatta yer yer sanki böyle masal anlatıyormuşçasına romanı ne yapacaksınız, anlatacaksınız. Özellikle arkadaşlar iki tane eserini bilin Latife Tekin'in. Berci Kristin Çöp Masalları ve Sevgili Arsız Ölüm. Özellikle Sevgili Arsız Ölüm'de kırsaldan büyük şehre yerleşmiş bir ailenin büyük şehirdeki adaptasyon sorunları anlatılıyor. Hatta Kayseri'den gelen bir aile anlatılıyor. Evet, Nazlı Eray gene büyülü gerçekçilik akımının diğer temsilcisi. Nazlı Eray'ın da hangi romanlarını bilin arkadaşlar? Arzu Sapağında İnecek var. Ay Falcısı, İmparator Çay Bahçesi, Aşkı Giyinen Adam. Bunları özellikle bilin. Özellikle Aşkı Giyinen Adam bence önemli bir eseri. Zaten ikinci maddede burada ödüllü de bir roman olduğu için içeriğini vermiş. Falcı Dürnev Hanım. Hikayelerinden de Ahbayım Ah, Kız Öpme Kuyruğu, Beyoğlu'nda Gezersin. Bence bilmeniz gereken hikayeleri. Sonra İnci Aral'ı vermiş. İnci Aral'ın da Ölü Erkek Kuşlar isimli romanını bilin. Yeni Yalan Zamanlar, bu bir üçleme. Yeni Yalan Zamanlar üçlemesini bilin. Evet, Ayfer Tunç var arka sayfada. Ayfer Tunç'un da Kapak Kızı romanını bilin. Pınar Kür. Pınar Kür de önemli yazarlarımızdan bir tanesi. Arkadaşlar Pınar Kür daha önce şiirde gördüğümüz Halide Nusret Zorlutuna'nın yeğeni. Emine Işınsu'nun da kuzeni oluyor. Pınar Kür biraz böyle hem postmodernist hem polisiyeyi andıran eserleri var. Aynı zamanda kadın sorununu önceleyen bir temayı da işliyor. Özellikle yazıldığı dönemde bayağı bir yankı uyandıran, hatta bir dönemde yasaklanan, müstehcen bulunan Asılacak Kadın isimli romanı bence mutlaka bilin. Yine romanlarından bir cinayet romanını bilin. Hikayelerinden bir deli ağaçı ve akışı olmayan sularını bilelim. Evet, Buket Uzuner, onu da Uyumsuz Kam Defne Şaman'ın Maceraları serisinden biliyorsunuzdur. Ama benim için en güzel romanı hala da Uzun Beyaz Bulut, Gelibolu romanıdır. İşte yıllar önce Çanakkale Savaşı'na gelmiş, savaşta yaralanmış, konuşma yetisini kaybetmiş bir Anzak askerinin Türk köylüler tarafından saklanması, hatta köydeki çobanlık yapan bir kızla evlendirilip bu köye yerleşmesi ve köyde de çocuklarının olması anlatılır. Uzun yıllar sonra 2000'li yıllarda Avustralya'dan bir kadın gazeteci buraya gelir.
Ve kayıp dedesinin izini aramaya başlar. Böylece bu hikaye ortaya çıkar ve bu köydeki akrabalarıyla işte yanlış hatırlamıyorsam neydi? Bulut, Uzun Beyaz ve Bulut çocukların adı. Bulut isimli halasıyla tanışması anlatılır bu kadının. Evet, Buket Uzuner'in hangi romanlarını bilelim? Balık İzlerinin Sesini bilin. Kumrala'da Mavi Tuna'yı mutlaka bilin. Uzun Beyaz Bulut Gelibolu'yu bilin ve Uyumsuz Defne Kama'nın Maceraları, Ateş, Su ve Toprak serisi. Onları mutlaka gene bilelim. Evet, Ayşe Kulin, o da gene çok yankı uyandıran, hatta böyle biyografik ve otobiyografik romanlar yazan bir yazarımızdı. Şimdi orada bir duralım. Bu Ergenekon Balyoz davaları sürecinde hayatını kaybeden bir tıp bilim insanımız vardı. Kimdi? Özellikle Doğu Anadolu'daki kadın ve kızların okullarda okuyabilmesi için projeler geliştiren neydi? Adımız Türkan Saylan biliyorsunuz. Türkan Saylan'ın hayatını anlattığı Türkan isimli biyografik romanını bilin mutlaka. Yine Ada Aylin isimli romanı çok ilginçti. Amerikan ordusunda görev yapan Türk kökenli Aylin Devrimel isimli bir subayın hikayesini anlatan bir romandı o. Yine Sevdalinka romanı Boşnakların yaşadığı zulmü anlatan 1995 yıllarında Srebrenica katliamı belki duymuşsunuzdur. O dönemleri anlatan bir romandı. Köprü romanı çok ilginçti. Rahmetli olan bir valimiz var arkadaşlar. Recep Yazıcıoğlu. Süper valiydi lakabı. Onun Erzincan valiliği sırasında PKK terör örgütünün Başbağlar katliamı diye ilk sivil katliamı yaşanmıştı. Recep Yazıcıoğlu'nu anlatan, şimdi Erdal dedim niye? Dizisi de var. Erdal Beşikçioğlu oynuyordu Recep Yazıcıoğlu rolünde. Hem valimiz, rahmetli valimizin hayatını hem de oradaki bir aşk hikayesini anlatan güzel bir romandır. Dizisi de yapılmıştı. Yine Nefes Nefese romanında İkinci Dünya Savaşı sırasında Yahudi pek çok kişiyi katliamdan kurtaran bir Türk diplomatımızın hikayesini anlatan bir romandır. Bunlar bilmeniz gereken eserleri. Ayşe Kulin de siyasi olarak çok bence soru gelebilecek bir sanatçı değil. Nedenini söylemeyeyim şimdi. Araştırırsanız bulursanız. Amerika'da yaşıyor Elif Şafak. Elif Şafak'ın da gene de önemli eserlerini söyleyelim isterseniz. Baba ve Piç, Bit Palas, Siyah Süt, Havva'nın Üç Kızı. Şöyle ismen bilmeniz gereken hikayeleri. Evet, son olarak köyümüzde bir İhsan Oktay Anar. Pardon, Nedim Gürsel'den önce İhsan Oktay Anar var. Hemşerimiz, kendisi İzmirli. Karşıyaka civarında oturuyor. Hatta felsefe hocasıdır. Hem felsefeci olması hem de iyi tarih bilmesinin avantajını romanlarında kullanacak. Arkadaşlar benim için postmodernizm deyince Aklıma gelen ilk isim İhsan Oktay Yanar. Zaten en sevdiğim de romancılardan bir tanesi. Romanların konularını genelde Osmanlı tarihinden seçer ama postmodern roman olduğu için tam olarak bir hangi dönemleri anlattığını keşfedemeyebiliyoruz. Flu bırakıyor. Ve bütün romanların hemen hemen ortak bir kahramanı var. Romanlara kendisini de yerleştiriyor. Üst kurmaca yapıyor. Uzun İhsan Efendi kendisini de katmış. Evet, Puslu Kıtalar Atlası, Kitabül Hiyel, Efrasiyab'ın Hikayeleri, Amat, ikincisi de çıktı Tiamat, Suskunlar, 7. Gün, Galis Kahraman gibi kitaplar İhsan Oktay Yanar'ın kitapları. Özellikle Puslu Kıtalar Atlası ile Amat'ı kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Evet, bir de Nedim Gürsel'i söyleyelim. Nedim Gürsel'in de İstanbul'un fethini anlattığı Boğaz Kesen, yani Fatih'in Romanı isimli eserini bilin arkadaşlar. Hikayelerinden de uzun sürmüş bir yazı bilin. Önemli diye bir de kimlere vermiş? Bilge Karasu'yu vermiş. Tabii ki özellikle Gece isimli romanı, Kılavuz isimli romanı, Pegasus roman ödülünü kazanmıştı biliyorsunuz. Hikaye konusunda da işlemiştik. Selim İleri'yi gene hikayede anlatmıştım size ama Her Gece Bodrum'u bilin Selim İleri'den. Ölünceye kadar Seninim'i bilin. Saz Caz Düğün Varyetesini bilin. Gramofon Hala Çalıyor'u bilin. Platonik olarak Türkan Şoray'ı seviyordu, hatta söylemiştim. Hasan Toptaş bence gene postmodernizmin en büyük isimlerinden birisi ama o da kötü bir olaya karıştı yakın zamanda. O yüzden pek sormayabilirler. Ama Hasan Toptaş'ın da özellikle iki tane romanı Kuşlar Yasına Gider ve yurt dışında pek çok dile Shadowless adıyla çevrilen Gölgesizler isimli romanını bilin. Gene hikayede uzun uzun işlemiştik Nezihe Meriç'in bir tane romanı vardı, Korsan Çıkmazı. Nelly ile Bernie isimli iki kız arkadaşın hikayesini anlatıyordu. Onları da bilmelisiniz diye düşünüyorum. Evet, iki tane de örnek sorumuz var arkadaşlar föyümüzde. Örnek 1'de bizden ne ister bakın. Bu parçada sözü edilen eser hangisidir diye çıkmış DYS 2017'de. Orhan Pamuk'un eserlerinden bahsediyor. Bakın Kara kitabın kahramanlarını vermiş. Evet, örnek soru 2'ye baktım. Örnek soru 2'de de bakın gene eserler var. Sevgili Arsız Ölüm ve Belci Kristin Çöp Masalları kimin bilmeniz gereken romanları demiştim. Latife Tekin. Evet, bir de en sonunda bir etkinliğimiz var. Sanatçı eser etkinliği. Onu da şöyle hızlıca bir söyleyelim isterseniz. Az önce soruda da çıktı. Sevgili Arsız Ölüm kimindi? Latife Tekin'in. Yine aynı şekilde Belci Kristin Çöp Masalları da onun. Suskunlar, bu da İhsan Oktay Yanar'ın romanı. Benim Adım Kırmızı, Orhan Pamuk. Ay Falcısı Nazlı Eray'ın. Taş ve Ten İnci Aral'ın romanı. Bence o kadar da önemli değil. Puslu Kıtalar Atlası'nı bilin ama İhsan Oktay Yanar'ın. Kumral Ada Mavi Tuna kesin bilmelisiniz. Buket Uzuner'in. Yine Yeni Yalan Zamanlar üçlemesinden Safran Sarı İnci Aral'ın romanı.
Ölü Erkek Kuşlar gene İnci Aral'ın. Bir Deli Ağaç Pınar Kür'ün hikaye kitabı. Yeşil Peri Gecesi Ayfer Tunç'un eseri. Yeni Hayat Orhan Pamuk'un eseri. Boğaz Kesen İstanbul'un fethini anlatıyor demiştik. Nedim Gürsel. Balık İzlerinin Sesi Buket Uzuner'in eseri. Bir cinayet romanı, polisiye bir roman kimin? Pınar Kür'ün. Gece Sesleri Ayşe Kulin'in. Bir Göçmen Kuş da o da Ayla Kutlu'nun eseri olacak. Evet sevgili arkadaşlar, böylece roman ünitemizi bitirmiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.